Dün bugün yarın da yeniden karşınızdayız sayın seyirciler. İyi pazarlar. Hamas-İsrail çatışmalarında 1,5 ay maalesef geride kaldı. Savaş devam etmekte. Bugün savaşın küresel ekonomi ve Türkiye ekonomisi üzerindeki etkileri ne olur? Bunu konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Çok kıymetli hocamızla İstanbul Üniversitesi Eğitim Görevlisi Profesör Doktor Sefer Şener konuğumuz. Hocam hoş geldiniz dün bugün yarına.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum Aslıgül Hanım.
Sağ olun hocam. Hocam öncelikle savaş sürmekte maalesef ve 1,5 ay geride kaldı. Bu savaş Türkiye ekonomisini nasıl etkiler? Savaşın uzaması, daha da uzaması Türkiye'nin borç döndürme maliyetini arttırır mı? Biraz buradan başlarsak değerli görüşlerinizi alalım.
Evet, tabii Aslıgül Hanım, biliyorsunuz bu savaşla ilgili kısımda yaklaşık olarak 40 günlük bir süreci geride bıraktık aslında bakıldığında.
Evet.
Tabii ilk etapta küresel piyasalar üzerine çok ciddi etkileri oldu biliyorsunuz. İlk hafta başladığı hafta işte 84 dolar olan Brent tipi ham petrol işte 92 dolarlara kadar geldi.
Hı hı.
%7'lik 8'lik artışları gördü. Aynı şekilde işte 1860'larda olan altının ons fiyatı 1940'lı seviyelere kadar %10'u aşan oranda bir artış gösterdi. Tabii küresel çapta öncelikle biliyorsunuz daha yeni pandemiden çıkmış bir dünya ekonomisi vardı.
Evet.
Sorunlarla uğraşan, enflasyonla mücadele eden ve doğal olarak da işte para politikası aracılığıyla, merkez bankaları aracılığıyla bu enflasyonun etkilerini gidermeye çalışan bir dünya ekonomisi vardı aslında bakıldığında. Büyüme sorunu olan, daha ziyade hani lojistik sorunu olan, tedarik sorunu olan bir küresel ekonomi vardı savaş başladığında. Tam dünya ekonomisi yeni rayına giriyor derken bu savaş patlak verdi. Önce Rusya-Ukrayna savaşı, arkasından da İsrail-Filistin savaşı patlak verdi. Doğal olarak bu küresel çapta ekonomiyi çok ciddi anlamda etkiliyor. Biz sadece tabii ki bunu küresel çapta etkilemesini işte petrol fiyatları, altın fiyatları olarak bakmıyoruz, gıda fiyatları olarak bakmıyoruz sadece. Bunun bir de küresel ticarete büyük etkisi oluyor gördüğümüz kadarıyla. Yani ilk etapta ciddi anlamda küresel ticareti de yavaşlatan, küresel ticareti durdurma, yani %50 oranında bazı ülkelerle küresel ticareti %50 oranında düşüren bir yapıya da sahip aslında bakıldığında. Yani neresinden bakarsanız bakın, ister daha önceki sorunlarla kıyaslayın, isterseniz yeni petroldeki, enerji fiyatlarındaki, gıda fiyatlarındaki ve tedarikteki yeni artışlarla kıyaslayın.
Hı hı.
Doğal olarak bu savaş küresel çapta ekonomiyi ciddi anlamda etkileyecek. Tabii bu etki Aslıgül Hanım özellikle savaşın ne kadar devam edeceğiyle alakalı bir durum.
Hı hı. Hı hı.
Biliyorsunuz daha ilk gün, savaşın başladığı ilk gün Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir beyanatı oldu.
Bu uzun sürecek bir savaş olacak şeklinde. Yani görüldüğü kadarıyla da aradan 40 günlük zaman geçti. 40 günü aşan bir zaman geçti ve bunun daha da uzun süreceği anlaşılıyor gördüğümüz kadarıyla. Şimdi bunun ne kadar süreceği küresel çapta ekonomiye etkisinin de ne kadar olacağını ortaya koyacak aslında.
Hı hı.
Birinci unsur bu. Tabii sadece ne kadar süreceği değil, aynı zamanda bu savaşın ne kadar alana yayılacağı, kimleri ilgilendireceği işte.
Evet, tam bu noktada hocam İran'a yayılması durumunda çok daha büyük bir maliyeti olacaktır. Tüm bölgeyi yayılmış olacaktır. Zaten şu anda da etkilemekte. Lütfen devam edin. Neler yaşanır böyle bir durumda, böyle bir senaryoda?
Tabii Aslıgül Hanım, olumsuz konuşmak istemiyoruz ama yani bu riski de göz önüne almak zorundayız.
Hı hı.
Doğal olarak yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın öngörüsü, bu uzun süreceğiyle ilgili öngörüsü dikkat ederseniz gerçekleşti. Daha da uzun sürecek anlaşılan. Şimdi yayılmayla ilgili kısımda da Amerika çok büyük bir güç yığdı buraya biliyorsunuz. Batı ülkelerinden, İngiltere'den vesaire de belli bir güç oranında geliş oluyor bu bölgeye. Doğal olarak bu şöyle bir riski ortaya çıkarıyor. Aynı şekilde Çin'den, Rusya'dan, Rusya'nın orada çok ciddi üsleri var biliyorsunuz Suriye'de vesaire.
Hı hı.
Bu kadar yoğun bir yığıltı buraya, bu bölgeye bu kadar yoğun bir askeri yığınak doğal olarak savaşın yayılma riskini ortaya çıkarıyor.
Hı hı.
Eğer söylenildiği gibi bu savaş işte Lübnan'a, Suriye'ye, daha sonra İran'a yayılacak duruma gelirse biz o zaman çok ciddi küresel çapta ekonomik boyutlarını bu işin göreceğiz.
Hı hı.
Zaten şimdiden hem İsrail ekonomisine hem Amerikan ekonomisine ciddi yansımaları var aslında bakıldığında.
Hı hı.
Sadece buralara değil, küresel ticarete de çok ciddi etkisi olmaya başladı. Çünkü bu bölge, Akdeniz bölgesi ticaretin ana geçiş noktalarından oluşan bir bölge.
Hı hı.
Doğal olarak sadece savaşa girmeseniz bile bu etkiden dolayı bile ticaret yavaşlıyor. Bu etkiden dolayı dahi ticaret riskler fiyatlanıyor. Enerji fiyatları vesaire fiyatlanmış oluyor. İşte bütün bunları gördüğümüzde yani bu savaş eğer sizin de söylediğiniz gibi İran'a vesaire yayılacak olursa, ki bunu hiç kimse temenni etmiyor, onu söyleyelim.
Hı hı. Hı hı.
O zaman ekonomik etkilerinin küresel çapta daha yaygın olduğunu görebileceğiz. O zaman emtia fiyatları üzerine, petrol üzerine, altın üzerine, gümüş üzerine, enerji fiyatları üzerine, enerjinin tamamı üzerine ve daha da ötesi gıda fiyatları üzerine de yoğun bir etkisinin olacağını söylemek mümkün. Ama bu olumsuz senaryoda ortaya çıkan bir durum.
Hı hı.
Yani umut ediyoruz ki bir an önce buradaki sıkıntılar, buradaki İsrail'in baskıları giderilir. Bir an önce hani barışa doğru ilerlenilir ki küresel çapta bu ekonomik etki de yavaşlatılabilsin.
Hı hı.
Söylediğimiz gibi bunun en büyük etkisi küresel çapta ticaret üzerine olur, ticaret yollarına olur, diğer taraftan emtia fiyatları üzerine olur. Bunun ne kadar yayılacağı, ne kadar süreceğiyle alakalı bir durum. Daha sonraki aşamada da bu yansıma küresel çapta bir enflasyona neden olabilir.
Hı hı.
Zaten küresel bir enflasyonla dünya mücadele ediyor ama bu savaş İran söylenildiği gibi İran'a da yayılırsa ekonomiler için, dünya ekonomisi için enflasyon daha büyük bir sorun olmaya devam eder. Aynı zamanda zaten küresel piyasalarda bir yavaşlama vardı.
Hı hı.
Bunu harekete geçirmek, yeniden talebi artırmak için çaba gösteriliyor idi. Diğer taraftan büyüme üzerine de negatif etkisinin olacağını düşünmek, olacağını söylemek mümkün bu savaşın.
Hocam bu noktada az önce siz de ifade ettiniz. Dünya petrolünün %33'ü bölgede üretildi. Bu çok önemli bir rakam, yüzde ve bölge açık ara dünyanın en önemli enerji üreticisi. 2018'de dünya petrol arzının 5'te birini Körfez'in dibindeki Hürmüz Boğazı'ndan geçirildi. Burası küresel enerji arzının aslında bir nevi tıkanma noktası, öyle değil mi hocam?
Kesinlikle haklısınız Aslıgül Hanım. Burası çok ciddi bir enerji merkezi aslında bakıldığında.
Hı hı.
Daha savaş ilk başladığında biliyorsunuz sadece burası petrol açısından değil, doğalgaz olarak da ciddi rezervleri barındırıyor.
Tabii.
Hem Katar'da hem Suudi Arabistan'da hem işte İsrail tarafında.
Hı hı.
Biliyorsunuz daha savaşın başladığı ikinci gün İsrail bu bölgedeki Doğu Akdeniz'deki Tamar sahasındaki doğalgaz üretimini durdurmak zorunda kaldı Amerikan firmaları.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu da doğalgaz fiyatları üzerine %15'lik bir zam olarak yansıdı ilk etapta.
Hı hı.
Yani bu bölge enerjinin merkezi bir bölge. Doğal olarak bu bölgedeki çatışma, bu bölgedeki istikrarsızlık öncelikle enerji fiyatları üzerinde ciddi baskı oluşturuyor.
Hı hı.
İşte ham petrol o dönemde Brent petrol ilk başladığı gün itibariyle 84 dolar civarındaydı. Biliyorsunuz 92 dolarlara kadar yükseldi.
Evet hocam, ama bu noktada şunu da söylemek isterim.
%8'lik bir yükseldi.
Son 3,5 ayın en düşük seviyesinde petrol fiyatları şu anda.
Evet, biliyorsunuz Brent petrol 92 dolarlara kadar çıktı.
Hı hı.
Fakat küresel çapta işte bazı endişeler de, yani ekonomilerin yavaşlayacağı endişesi de bu defa petrolde tersine bir durum oluşturdu ve sizin de söylediğiniz 80 dolarların altı 78 dolarlar yeniden görüldü Brent petrolde, ama şu an itibariyle 80 doların üzerinde tekrar, yani neredeyse savaşın başladığı günden 1 dolar aşağı seviyelerde petrol gördüğümüz kadarıyla.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama bu yayılırsa, bu devam ederse bu etki, bu süreç, yani şu anda dünya ekonomisi yavaşlayacak diye petrolde bu düşüş gerçekleşti.
Hı hı.
Ama bu süreç devam ederse, yani savaş daha yaygınlaşırsa o zaman enerji fiyatları üzerinde özellikle yabancı kuruluşların tahmin ettiği 100 dolarlı seviyelerin üzeri görülebilir.
Hı hı.
Yani bunu da göz ardı etmemek gerekiyor Aslıgül Hanım.
Hı hı.
Ancak tabii ki sizin de beyan ettiğiniz gibi bu bölge son derece yoğun enerji üretiminin olduğu bir bölge. Sadece petrolde değil, Doğalgazda da bakın ilk etapta %15'lik bir artış gerçekleşti doğalgaz fiyatlarında ama vadeli piyasalarda yaklaşık olarak %40'a ulaşan, Avrupa'da %40'ı bulabilecek oranlarda da enerji fiyatlarında bir artış gerçekleşmiş oldu.
Hı hı.
Yani bu süreç devam ettiği sürece öncelikle baskı enerji fiyatları üzerinde gelecek. Çünkü işe İran'ı da dahil ettiğinizde, hadi Arabistan'ı vesaire, Suudi Arabistan'ı vesaire, Katar'ı hani belki fiili olarak girmeseler bile en azından üretim süreçleri olarak olumsuz yansıyacağı için o zaman rahatlıkla diyebiliyoruz ki bu iş ne kadar uzun sürerse bu işin enerji fiyatları üzerindeki yoğun etkisi, baskısı o kadar fazla olacaktır.
Hı hı.
Şimdilik dünya ekonomisi yavaşlayacak mantığıyla petrolün gerilemesi önemli bir ölçüdür bizim için şüphesiz ama bundan sonraki süreçte iş uzadıkça enerji fiyatlarına yansımasını daha net olarak görebileceğiz bundan sonraki süreçte.
Hocam bu noktada daha genişlerse, savaş yaygınlaşırsa bölgede 70'lerde yaşanan o petrol şoku, petrol krizi türünden bir kriz yaşanır mı? Yani 70'lere de yaşanan senaryo aynısı yaşanır mı? Derin bir resesyon yaşanır mı?
Tabii Aslıgül Hanım, bunun yaşanabilmesi için öncelikle daha genişlemesi lazım.
Hı hı.
Artı genişlemeyle birlikte petrol üreten ülkelerin, özellikle bu bölgedeki ülkelerin üretimlerini kısmalarıyla alakalı bir durum. Eğer kısarlarsa, yani dikkat ederseniz belli ölçülerde petrol fiyatları yükseldiğinde hemen arzı artırıyor bu bölgedeki ülkeler.
Hı hı.
Düştüğünde de tekrardan arzı azaltma yoluna gidiyor petrol fiyatları belli seviyelerde kalsın diye. Tabii ki 70'lerdeki rakamlara ya da 70'lerdeki o krize benzer bir kriz oluşmaz. Ama yani burada uluslararası kuruluşların tahminleri, örneğin birçok küresel kuruluş petrolü 150 dolarları dahi görebileceğini söylüyor.
Hı hı.
Bu da bir algıdır, bu da bir beklentidir aslında bakıldığında.
Hı hı.
Tabii ki bu tamamıyla yayılmasıyla alakalı, arzın ne seviyede gerçekleşeceğiyle alakalı.
Hı
Yani burada tam tersine petrol fiyatlarında 150 dolarlı seviyelere gelirse, o tahmin edildiği gibi 100 dolarlı seviyelere aşılırsa, bu defa küresel çapta ekonomiler üzerinde o kadar büyük bir baskı oluşturur ki bu yapı.
hı. Hı hı.
O zaman 70'lerdeki değil, 70'lerdekinin çok çok üzerinde yansımalarını da görebiliriz.
Hı hı.
Çünkü 70'lerdeki küresel ekonomi şu anda yok. Yani onun 10 katı büyüklüğünde bir ekonomi var.
Hı hı.
Ve aynı zamanda onun 10 katı büyüklüğünde birbiriyle etkileşim halinde olan bir ekonomi söz konusu dünyada. Yani bu etki 70'lerdeki o artışın yarısı gerçekleşse bile onun 3 katı 5 katı küresel ekonomiye yansıyacak bir etkidir aslında bakıldığında.
Hı hı.
Çünkü küresel olarak ekonomiler artık birbirlerine çok daha büyük oranda entegre olmuş oldu. Yani %5'lik 10'luk artışlar dahi Otomatik olarak küresel çapta bir etkiye yol açıyor. Hatta en küçük ülkelerdeki ekonomik sıkıntılar dahi küresel bazı ekonomileri küresel olarak etkilemiş oluyor.
Hı hı.
Yani 70'lerdeki o krizlerin çok daha büyük oranda yansımasını görebiliriz, eğer bu petrol fiyatlarındaki artış 100 doların üzerine görürse diyoruz.
Evet hocam, peki Türkiye'ye dönersek biraz da Türkiye'den konuşalım isteriz. Savaş Türkiye'nin iç talepteki azalmayı dış talepteki artışla ikame etme beklentisini nasıl etkiler? Zedeler mi? Uzaması belirsizliklere yol açması demek oluyor tabii ki.
Aslıgül Hanım, tabii Türkiye ekonomisi açısından çok da farklı bir durum yok dünya ekonomisinde olduğu gibi aslında bakıldığında.
Hı hı.
Çünkü biz çok ciddi anlamda enerji ithal eden bir ülkeyiz. Yani petrol ithal eden bir ülkeyiz.
Hı hı.
Tamam, son 10 yıllık 20 yıllık dönemde önemli doğalgaz rezervleri keşfettik Karadeniz'de vesaire. Bunları sistem içerisine koyuyoruz. %5'lik 10'luk kısmı karşılıyoruz. Yeniden petrol kuyuları açmaya başladık. Verimli şekilde bunları çalıştırmaya çalışıyoruz ama aynı zamanda işte yeşil enerjiye Avrupa'nın, Amerika'nın vesaire çok önem verdiği, dünyanın önem verdiği yeşil enerjiye de çok ciddi yatırımlar yapıyoruz bir taraftan, yenilenebilir enerjiye.
Hı hı.
Ancak buna rağmen biliyorsunuz çok ciddi anlamda bir petrol ithalatı yapan bir ülkeyiz.
Hı
Doğal olarak bu bölgedeki kargaşa, bu bölgedeki enerji fiyatları üzerindeki gerçekleşecek artışlar Türkiye ekonomisinde derinden etkileyecek artışlar.
hı. Hı hı.
Çünkü 43 milyar dolarlık bir cari açığımız var son bir yıllık dönem itibariyle.
Hı hı.
Doğal olarak da enerji ithal eden bir ülke olduğumuz için enerji fiyatlarındaki değişim otomatik olarak bizim piyasalarımızı da etkileyecek boyuta geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Fakat şunu da unutmamak lazım. Dediğim gibi Türkiye bu çeşitlendirmeyi elinden geldiği kadar son 10 yıllık dönemde yapmaya çalıştı aslında.
Hı hı.
Ancak olumsuz senaryoları da göz önüne almak zorundayız. Yani petroldeki enerji fiyatlarındaki yükseliş otomatik olarak iç piyasadaki fiyatları da artıracak bir unsurdur diye bakmak lazım.
Hı hı.
Ama dediğim gibi bunun önlemleri alınıyor şüphesiz. Yani elden geldiği kadar çeşitlendirilmeye çalışılıyor. İlerleyen aşamalarda evet, enerji fiyatları üzerine gelebilecek baskılar bütün dünya ekonomilerinin olduğu gibi Türkiye ekonomisini de etkiler.
Hı hı.
Sadece enerji fiyatı olarak düşünmemek lazım Aslıgül Hanım. Biliyorsunuz bu savaşın getirdiği bir ticari durgunluk da oluşmaya başladı. Yani Avrupa piyasaları yavaşlıyor.
Hı hı.
Amerika piyasası yavaşlıyor. Bir taraftan da diğer ülke piyasaları yavaşladığı zaman bu ihracatınız üzerine bir baskı oluşturuyor diğer taraftan.
Hı hı. Evet.
Yani sadece enerji fiyatları olarak bakmıyoruz işe.
Hı hı.
Diğer taraftan ihracat üzerine gelebilecek baskıları da hesaplamamız gerekiyor. Ama tüm bunlara rağmen
Yani bizim ihracattaki, özür dilerim hocam, ihracattaki artış beklentimizi etkileyebilir.
Tabii yani bütün badirelere rağmen, pandemiye rağmen, pandemiden sonraki o deprem ve sel felaketlerine rağmen <clears throat> Türkiye ihracatını artırmayı başardı.
Hı hı.
Artırmaya devam etti aslında bakıldığında. Şu anda da kesintisiz artıyor. Ekim itibariyle de biliyorsunuz, yani Ekim rakamları da geldi.
Hı hı.
Ekim itibariyle de en yüksek ihracat artışlarını gerçekleştirdiğimiz bir ay oldu aslında bakıldığında. Bir taraftan artırıyoruz ama böyle de bir risk var.
Hı hı.
Yani küresel çapta ekonomilerdeki durgunluk ihracat üzerine de bir baskı oluşturabilir şeklinde bir riskimiz de var. Doğal olarak küresel çapta ekonomilerin yavaşlaması bütün ülkelere etkiliyor.
Hı hı.
Yani bir taraftan enerji fiyatları ayağıyla etkileniyorsunuz. Bir taraftan da hadi bundan çeşitlendirdim en az şekilde etkileneyim derken bu defa da ihracata gelecek olan ticari sınırlamalarla ya da ticari kısıtlarla karşı karşıya kalıyorsunuz.
Hı hı.
Yani bu bütün küresel ekonomiler için söz konusu.
Hı hı.
Ama şunu da unutmamak lazım. Türkiye üretimini de çeşitlendiriyor. Katma değeri yüksek ürün üretimini de artırıyor son yıllarda. Doğal olarak ihracat üzerine gelebilecek baskı nispeten enerji fiyatlarından gelebilecek baskıya göre çok çok daha az olacak diye düşünmek lazım.
Hı hı.
Ama bunun dışında tabii ki küresel ticaret etkilendiği için, bölgedeki ticaret yolları etkilendiği için otomatik olarak bu bütün ülkelere yansıyacak, bütün ülkelere olumsuz yansıyacak bir durum.
Hı hı. Hı hı.
Ama diğer taraftan bunun farklı şekilde değerlendirilebileceği alternatifler de ön plana çıkıyor. Yani dikkat ederseniz son dönemde özellikle turizm gelirlerimizin artıyor olması.
Ne gibi? Evet. Tam da o noktaya değinecektim hocam.
Buyurun.
Çünkü turizm bizim için çok önemli, çok kıymetli. Ne tür gelişmeler yaşanır turizm alanında bu konuda?
Tabii Aslıgül Hanım, yani bir defa kargaşa turizmi en çok etkileyen unsurlardan bir tanesi.
Hı hı.
Yani jeopolitik risk algısı turizmin de aslında azalmasına neden oluyor ama Türkiye açısından şöyle bir durum oldu. Bu tarafların, yani Türkiye'nin bundan etkilenmemesi, yani daha doğrusu bu işin dışında biraz daha kalması en azından fiili olarak. Tabii ki yardımları yapıyoruz, tabii ki tepkimizi dile getiriyoruz, tabii ki karşı çıkıyoruz vesaire ama bunların da içinde Türkiye bu coğrafyada her zaman güvenli bir liman oldu aslında bakıldığında, hem yatırımlar açısından hem de turizm açısından.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Orta Doğu bölgesinin kargaşa içerisinde olması aslında bakıldığında Türkiye'ye, yani bu kargaşanın biraz daha dışında kalan Türkiye'ye olumlu olarak yansıyor aslında turizm olarak bakıldığında. Yani ama bunu tabii ki biz fırsat olarak düşünmüyoruz, olumluluk olarak düşünmüyoruz. Ama şunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz.
Kargaşa arttığında doğal olarak turizmde etkilenecektir. Ama şu ana kadar gördüğümüz rakamlar, gerçekleşmeler bize bu bölgede Türkiye'nin sakin liman olması, sakin güvenli liman olması turizm gelirlerini artırmasını da beraberinde getirdi.
Hı hı.
Son dönemde turizmle ilgili yapılan yatırımlar, atılan adımlar, dikkat ederseniz kişi başına turizm harcamalarını da artırmış durumda.
Hı hı.
Yani ilk defa 100 dolarlı seviyelerin üzerine çıktık aslında bakıldığında.
Hı hı.
Doğal olarak turizm ne kadar bu savaş etrafa yayılırsa turizm de bundan olumsuz etkilenir. Ama olduğu yerde kalırsa doğal olarak bundan asgari düzeyde etkilenmeyi planlamak gerekiyor. Çünkü turizm anlamında Türkiye neredeyse yılın 10 ayına yayılmış durumda.
Hı hı.
Yani belki 2 aylık bir kış dönemi istisna tutulabilir ama 10 aylık bir dönemde turizm sürekli artırılan, sürekli desteklenen bir unsur Türkiye için.
Hı hı. Hı hı.
Doğal olarak savaşın yayılması riski turizmi etkileyecektir. Ancak bu düzeyde lokal kaldığı sürece turizmde çok büyük etkileri görmeyeceğimizi umut ediyoruz tabii ki. Özellikle de bu bölgeye gelen turistler itibariyle işte Rus turistler, İngiliz turistler, Alman turistler vesaire yoğunlukta olduğu için bu bölge için zaten gelen turistler uzun yıllardan beri bu bölgenin ne kadar yani Türkiye açısından söylüyorum ne kadar istikrarlı, güvenli olduğunu bildiği için doğal olarak buraya yönelimde hız kesilmiyor.
Hı hı.
Ama dediğim gibi bu bölgedeki kargaşa sadece Türkiye'yi değil bütün alanları etkileyecektir.
Hı hı. Hı hı.
Bütün bu coğrafyayı etkileyecektir.
Hı hı.
Umut ediyoruz ki turizm en azından bu süreçten daha az etkilenerek çıkar diye düşünüyoruz.
Evet, Goldman Sachs'tan da bir makale vardı, geçtiğimiz günlerde okudum. Uyarı geldi. Enerjiye geri döneceğim. Enerji fiyatlarındaki baskılar kontrol altına alınmadıkça savaş Euro bölgesinde diyor, özellikle ekonomik büyüme ve enflasyon üzerinde ciddi etkisini gösterir açıklaması vardı. Bu da önemli. Yani Avrupa'da ciddi bir kriz yaşanabilir. Öyle değil mi hocam? Sonra.
Yani çok çok haklı bir değerlendirme Aslıgül Hanım. Çünkü biliyorsunuz Avrupa Birliği'nin, Euro bölgesinin vesaire ihtiyacı olan en önemli unsur doğalgaz.
Hı hı. Hı hı.
Şu an Rusya-Ukrayna savaşı dolayısıyla oradan gelebilecek gazla ilgili çok ciddi sorunlar var Avrupa'da biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani geriye neresi kalıyor? Türkiye üzerinden gelen Azerbaycan gazı ya da Rus gazının ya da Orta Doğu gazının, İsrail gazı dahi Türkiye üzerinden naklediliyor.
Hı hı.
Enerji anlaşmaları vesaire biliyorsunuz.
Hı hı.
Doğal olarak bu işten en çok etkilenecek Avrupa piyasasıdır. Çünkü doğal gaz piyasasında daha şimdiden %15'lik bir artış gerçekleşti. Hatta Avrupa'daki vadeli doğalgazlarda %40'ın üzerinde bir artış gerçekleşti. Yani %40'lık bir enerji maliyeti artışı Avrupa ekonomisi için çok büyük bir sorun oluşturacak bir unsur.
Hı hı.
Maliyetleri çok ciddi anlamda katlayacak bir unsur.
Doğal olarak bu kadar büyük maliyet geliyor olması öncelikle Avrupa ekonomisini ciddi anlamda etkileyecek demektir.
Hı hı.
Yani hani Türkiye'yi vesaire konuşuyoruz ama bir taraftan da bu doğal gaz vesilesiyle Avrupa ekonomisinin etkilenmesi çok daha büyük oranda gerçekleşecek.
Hı hı.
Ama bunu Avrupa etkilenecek, biz etkilenmeyeceğiz anlamında düşünmemek lazım.
Hı hı.
Avrupa ekonomisinin etkilenmesi demek şu an ihracatımızın %40'ı Avrupa Birliği ülkelerine, yani Avrupa'ya ihracat yapıyoruz.
Hı hı.
%40'lık bir ihracat gelirimizi Avrupa'dan elde ediyoruz. Doğal olarak o bölgenin daralması, riske girmesi, kriz olması ya da daha az büyümesi demek dolaylı olarak bizim ihracatımızın etkilenmesi demek.
Evet. Bizimle. Evet.
O yüzden bu işleri küresel çapta düşünmek lazım. Yani mutlak surette bu savaşın bir an önce bitirilmesi lazım. Bu vahşetin bitirilmesi lazım. Bir an önce bu biterse o zaman küresel çapta daha hızlı düzelme gerçekleşir.
Hı hı.
Küresel çapta daha hızlı düzelme de doğal olarak bizim ekonomimiz üzerine de olumlu katkı sağlayacak bir unsurdur.
Hı hı.
Yani bunu böyle değerlendirmek lazım. Ama tabii ki ilk etapta özellikle bu doğal gaz vesilesiyle, enerji vesilesiyle Avrupa ekonomisinin bu işten çokça daha ciddi anlamda yara alması, bu işten çok daha ciddi anlamda etkilenmesi söz konusu.
Hı hı.
Goldman Sachs da buna işaret ediyor şüphesiz.
Evet.
Yani özellikle de Goldman Sachs'ın işaret ettiği petrol fiyatlarında 100 dolarlı seviyelerin üzerine görülürse eğer söylendiği gibi, o zaman bu Avrupa ekonomisi üzerinde çok ciddi bir yavaşlamayı, çok ciddi bir enflasyon baskısını, çok ciddi bir büyüme baskısını da beraberinde getirecektir.
Hı hı.
Avrupa ekonomisindeki bu kadar yoğun baskı şüphesiz küresel çapta bütün ekonomileri etkileyecektir ki zaten Dünya Bankası IMF de şu anda küresel çapta büyüme tahminlerini aşağıya çekti.
Hı hı.
Dikkat ederseniz son dönem büyüme tahminleri işte 2.6'lar seviyesinden 2.1 seviyelerine çekildi küresel büyüme tahminleri.
Evet. Hı hı.
Yani bu bir taraftan Avrupa'yı da etkiliyor ama küresel büyümenin de aşağı gelmesini de beraberinde getiriyor. Yani kısaca şunu söyleyebiliriz Aslıgül Hanım.
Hı hı.
Rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Bu savaş hiç kimse için fayda getirmiyor. Bu savaş hiç kimse için pozitif bir şey getirmiyor.
Hı hı.
Tam tersine küresel çapta bütün dünya için çok önemli riskler barındırıyor. Bütün dünya ekonomileri için yavaşlama demek bu savaş.
Hı hı.
Bütün dünya ekonomileri için büyümenin düşmesi demek. Bütün dünya ekonomileri için enflasyon demek bu savaş. O yüzden insani boyutu tamam kesinlikle tasvip edilecek boyutta değil zaten. Ama bir taraftan da bundan sonraki süreçte küresel olarak ekonomilerin bu işten etkilenmemesi için bir an önce bu savaşın, bu sıkıntılı durumun bitirilmesi gerekiyor Aslıgül Hanım. Buyurun.
İnşallah hocam bir an önce de son bulur, dileğimiz hepimizin bu yönde. Hocam önümüzdeki yayınlarda, önümüzdeki haftalarda yine sizi ağırlamak isteriz. Özellikle 2024'e yönelik hem küresel ekonomi hem Türkiye ekonomisi iyileştirme, normalleştirme çabalarımızla ilgili görüşlerinizi de almak isteriz. Çok teşekkür ediyorum İstanbul Üniversitesi Eğitim Görevlisi Profesör Doktor Sefer Şener yayınımıza katıldığınız için ve kıymetli vaktiniz için hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Sizlere iyi yayınlar diliyorum Aslıgül Hanım.
Teşekkürler hocam. Evet, dün bugün yarının sonuna geldik. Önümüzdeki hafta bir başka konu ve konukla yine karşınızda olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.